Dur kaçmasın da.
Kaçmaz halacığım. Kaçmaz.
Dur bir de.
Hı, bir yere bağlasan kaçmasın halacığım. İyice aşağı indir. <laughs> Helal olsun sana çocuğum. Helal olsun sana.
Miki kaçmayan dedi de. Ben kendi köpeğimi yapacağım.
Tamam, sen de bu arada kendi köpeğini yıka. Bak şurada aloe veralı var. Çok güzel. Tüyünü yıkıyorum. Yani tüysüz de zannedilmesin lütfen kendisi. Şöyle. Orayı kremleriz de şimdi.
Benim yaptığım yüz masajını yapara.
Tamam, yapacağım halacığım. Tabii ki.
Yapıyorsun benim yaptığım yüz masajı.
Vallahi senin yaptığın masajı yapıyorum halacığım. Aynısını. Oh. Halasının aşkı bu aşkı.
Ne aşkısı ya? Ne aşkısı?
Halacığım bayılıyorum bu çocuğa biliyorsun.
Aa, kaka yaptı.
Ay evet. Şuralarını iyice yaptın mı halacığım?
Ya bir de oradan bağırıyor, bir de oradan bağırıyor.
Ay herkes bağırıyor mu yavrum?
Hadi bir dakika. Ya köpükleyeceğim.
Oruç. <laughs>
Hadi köpüyor.
Dur ama elin köpüklü, sürekli köpüklü elini sürüyorsun.
Köpülüyor, böyle yap. Bunun benim köpüme.
Oldu mu? Yapma kızım. Taramadın mı sen akşamları? Her akşam tarayacaksın. Tarak aldım benden. Bir kişi.
Ay çok tatlı.
Vay. İşte bu. Bu dünyalar güzeli bu.
Kardeşim geldim ya.
Aa, kendi geldi vallahi, çılgın. Çılgın çocuk. Al bakalım bedeni, tara.
Mikiciğim. Mikiciğim. Ah! Gözünü çıkartayım. Miki gelir misin? Tamam şadın bir tanem tamam. Şadın. Bir şadın tamam. Şadın hadi. Şadın. Şadın mi? Oo, bu üşüyor.
Üşür. Mermerde oturuyorsun halacığım. Bravo. Hava geliyor mu? Oh, çok iyisin.